Her hafta farklı bir mekanda farklı bir şefin yer aldığı Bir Şef Bir Yemeğin bugünkü şefi Şehmus Acar. Şehmus Şef 1973 Mardin doğumlu. 17 yaşından beri turizm ve gastronomi dünyasının içinde. 10 yılı aşkın bir süre servis kısmında rol alan Şehmus Şef, Side'de İtalyan şef Nicola Seraciona'nın önderliğinde mutfakla tanışmış. Sonrasında mutfak aşkını Antalya, İstanbul, Ankara ve Dubai'de sürdüren Şehmus Şef, 8 yıldır şef aşçı olarak menü belirliyor.
Bugün size acı soslu dana yanağı yapacağım. Acı soslu dana yanağı nasıl yapılır? Hemen onu bir özetleyelim. Dana yanağı dananın en çok kullandığı kaslardan biridir. Bu sebepten dolayı çok sert olur. Aynı zamanda çok da lezzetli olur. Sebzelerle önce tavada biraz kavuracağız. Sonra bir miktar suyla kaynatacağız. Sonra fırına vereceğiz. Fırında 3-3,5 saat sürüyor bunun pişmesi. Piştikten sonra da hafif acı sosuyla, kişnişiyle muhteşem bir şekilde de size sunacağız onu. Soteleyeceğimiz malzemeleri doğramaya başlıyoruz. Önce tavamızı koyuyoruz ateşe. Biraz zeytinyağı ilave edeceğiz tavamıza. Bu burada ısınırken biz de soğanımızı doğrayacağız. Bu işlemi yaparken hiçbir sebzeyi soymamıza gerek yok. Sadece güzelce yıkıyoruz ve kabaca doğruyoruz. Soğanımız burada kavrulmaya başlamışken biz de diğer sebzelerimizi doğrayacağız. Sert sebzelerden yumuşak olanlara doğru yapıyoruz. Havucumuzu ilave edeceğiz soğandan sonra. Şöyle iki diş sarımsak yeter bize.
Soğanları sotelerken her zaman biraz tuz atmak işlemi hem hızlandırır hem de soğanımızın daha lezzetli olmasını sağlar. Sebzelerimizin hepsini doğradık, hazır. Soğanımızın kavurmaya devam ediyoruz. Evet, soğanımız sotelendi. Şimdi havuçlarımızı ilave edeceğiz. Biraz da onları kavuracağız. Biraz daha yağ ilave edebiliriz. Kerevizimizi atıyoruz. Evet, şimdiden güzel kokular gelmeye başladı. Bu tür işlemlerde aroması öne çıkan sebzeleri kullanıyoruz ki etten beraber çok güzel bir kombine oluştursun. Kabağımızı ilave edeceğiz. Sarımsağı biraz geç atabiliriz çünkü çabuk yanan bir sebze. Kısa bir süre sotelesek o yetiyor zaten. Sarımsağımızı da ilave ettik. Biraz karabiber ilave edebiliriz. Biraz daha tuz. Şu anda sebzelerimiz yeterince sotelendi. Renk değiştirdi. Hafif yaktık. Bu güzel bir aroma verecek suyumuza. Bu da etimizin daha lezzetli, yanağımızın daha lezzetli olmasını sağlayacak. Şimdi ikinci bir aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamada da eti aynı sebzeler gibi hafif tavada yakacağız. Bu işlem için gene aynı tavayı kullanıyoruz. Sebzemizi buradan ayırıyoruz. Tavadan alıyoruz. Sebzemiz burada dursun. Tavamıza gene az bir şey yağ ilave edeceğiz. Burada ısına dursun. Bir tane dana yanağımız. Bolca tuz ve karabiber ilave edeceğiz.
Evet, şöyle tuzladık, biberledik güzelce. Baharatladık. Sıcak tavaya yanağımızı koyuyoruz. Yanaktaki lif yapısı, kas yapısı ince ve birbirine çok yakın olur. Yani bir dananın butundaki lif yapısından çok farklıdır. Yalnız sert olması nedeniyle bunu düşük ısıda fırında yaklaşık 3-3,5 saat pişirmeniz lazım. Ondan önceki bu işlemleri de buna lezzet katmak için yapıyoruz. Hafif eti kavurarak kahverengi bir hale getirerek onu daha maksimum bir lezzete çıkartıyoruz. Eti hafif mühürledik. Dışını iyice dağladık. Güzelce kahverengi bir hal aldı. Suyumuzun lezzetli olmasını sağlayacak. Evet. Önceden sotelediğimiz sebzeler. Onları da ilave ettik. Buna suyunu ilave edip bir yaklaşık 10-15 dakika kaynamasını bekleyeceğiz. Yanağımıza ilave ettiğimiz suyun soğuk olması gerekiyor. Daha da lezzetli olması için biraz da daha önceden hazırlamış olduğumuz kemik suyumuz var. Biraz daha lezzetli olsun diye az bir şey de soya sos ilave ediyoruz. Aynı zamanda tuzunu dengelemiş oluyor. Yaklaşık 15-20 dakika kaynamasını bekleyeceğiz. Sonra bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Sebzelerimizle beraber yanağımız kaynadı. Şimdi onun fırın kabını alıp üstüne yağla kaplayıp fırına vereceğiz. Üstünü kaplayacak kadar su ilave ediyoruz. Evet. Üstünü zeytinyağıyla kaplayacağız. Zeytinyağıyla kaplamamızın sebebi fırında çok uzun süre duracak ve bu suyun uçmaması için, çabuk buharlaşmaması için üstünü yağla kaplıyoruz ve fırına öyle vereceğiz. Fırınımız yaklaşık 160-170 derece ısıtıldı. 3-3,5 saat fırında pişecek.
Yanağımızı pişirdik, dinlendirdik. Şu anda da muhteşem sunumumuza geçeceğiz. Kendi suyuyla bir ısıtıyoruz. Yanak kendini tekrar salacak. Aynı lokum gibi olacak. Hatta yerken bıçağa bile ihtiyaç duymayacaksınız. Çatalla alacaksınız. Lezzetli bir şekilde yiyeceksiniz. Şimdi sunum tabaklarımızı alacağız. Şöyle küçük döküm güveçlerimiz var. Sunumlarımızı orada yapıyoruz. Acı sosumuzu da ılık bir hale getirdik. Evet. Şöyle tava burnuma yaklaştı. Acı sosun o güzel acılığını aldım. Tarif edemem. Son olarak da üstüne az bir şey kişnişle süsleyeceğiz. Kişnişin de kendine has bir aroması var. Ekran başından biraz maydanoza benziyor olabilir. Aroması maydanozdan kesinlikle çok farklı bir şey. Acı soslu dana yanağımız hazır. Afiyet olsun.